Şerafettin Hasanoğlu 02.08.2023 Çarşamba günü saat 9'da EGO Genel Müdürlüğü'nde bir toplantı yaptınız. Yaptığınız toplantıda hangi konuları ele aldınız?
Aktif Görme Engelliler Derneği ve Beyazbaston Gazetesi olarak engellilerin kamusal alanda karşılaştığı sorunları dile getirmek, ulaşımındaki kolaylıkları sağlamak, kamusal alandaki engelleri kaldırmak için mücadele etmekteyiz. Bahsettiğiniz gibi çok kaliteli, verimli bir toplantı yapıldı. Toplantı EGO Genel Müdürlüğü Genel Müdür Yardımcısı Zafer Bey'in başkanlığında yapıldı. EGO Genel Müdürlüğü'ne ait bütün daire başkanlarımız toplantıda mevcuttu. Aynı zamanda E-Kent firmasının yöneticisi de toplantıda vardı. Toplantımız 5 başlıkta, 4 başlıkta pardon. Birisi toplu taşıma, ikincisi Braille alfabeler, üçüncüsü metro ve Ankara'daki sorunlar, dördüncüsü de EGO Genel Müdürlüğü ve Büyükşehir Belediyesi'nin hizmete sunduğu Başkent Mobil, Ego Cep'te ve Ankara Kart uygulamalarıyla ilgili sorunlarımızı dile getirdik.
Çok teşekkür ederim. Ele almış olduğunuz konuların başlıkları altında otobüs içi iş bilgilendirme ekranlarının çalışmadığı konusu da gündeminize geldi mi?
Evet, zaten Ankara yerelinde toplu taşıma özellikle görme engelliler için çok önemli. Son 2 yıldır otobüs içindeki ekranlar ve anons sistemi gittikçe arızalanıp hemen hemen tamamına yakını çalışmamakta ve bu sorunumuzu özellikle dile getirdim. Bu sorunumuzdaki eksiklikleri de dile getirdim. Genel Müdür Yardımcımız Zafer Bey konuyla ilgili olarak ekonomik koşullarının yeterli olmadığını, hepsine yetişemediklerini ifade ettiler. Ancak sorun öyle değil. Çünkü engellilerin seyahatlerinde karşılaştığı sorunlar önemli ve bu sorunlarla ilgili olarak da Merkezi yönetim ve yerel yönetimlerin seçimler esnasında vaatleri dile getirilirken ekonomik koşullar hiç öne sürülmez. Her şeyi dört dörtlük yapacaklarını ifade ederler. Fakat yönetime geldikten sonra da bunları dile getirirler. Ben de Zafer Bey'in bu cevabına karşılık engellilerin karşılaştığı sorunlar ekonomik sorunlarla karşılaştırılamayacağını, bunun ekonomik sorunların üstünde olduğunu, toplu taşımada kullanılan belediye otobüslerinin ortalama %80'inin çalışmadığını, gelen durağı seslendirmediğini, 2021 ve 2022 model araçların da çok ciddi sorunlarının olduğunu, özellikle Karsan ve Otokar markalı araçların hiç çalışmadığını, bunlarla ilgili aptal ekran dedikleri yeni teknolojiye uygun olmayan ekranların niye alındığını sorguladım. Ben Aktif Görme Engelliler Derneği olarak bu sorunların ivedilikle çözüme kavuşturulmasını, otobüs içi ekranlarının anons sisteminin çalışması gerektiği konusunda gerek otobüs daire başkanımız, gerekse bilgi işlem daire başkanımız olmak üzere Zafer Bey'le birlikte bunu en kısa zamanda çözeceklerini ve E-Kent firmasının da bu konuda bize yardımcı olacağı konusunda taahhüt etmişlerdir.
Teşekkür ederim. Otobüs durakları, tren vagonları, asansörlerdeki yazılı braille tabelalarının kullanılmadığı, silik olduğuyla ilgili konular hakkında neler görüşüldü?
Özellikle görme engellilerin karşılaştığı sorunlardan birisi de bu. Bulunduğu mekanın neresi olduğu ve o mekana ait belli kodların bulunduğunu ve bu kodların Başkent 153'e şikayet etmeleri ile ilgili olarak bu kodların kullanılacağını, ifade ettim. Bunun üzerine Ulaşım Teknolojileri Daire Başkanlığı tarafından Braille alfabeyle yazılı tabelalar trenlerin vagonlarına, asansörlere montajları yapıldı. İhale sonucunda ve ihaleyi alan firmanın bu tabelaları yaptıktan sonra karşılaştığımız sorunları ifade ettim. Braille alfabeli tabelaların yüksekliği ve sıklığı konusunda pratikte okunamayacağını, okunabilir olmadığını, önümüzdeki süreçte yapılacak olan ihalelerde bu tür tabelaların daha düzenli, pratikte daha iyi okunabilir olması gerektiğini vurguladım özellikle. Konuyla ilgili olarak da ilgili makamlar bunu çözeceklerini ifade ettiler.
Teşekkür ederim. Bir başka sorum da Ankara ve metrolardaki istasyonların engelli ulaşımıyla ilgili konularda neler paylaşıldı?
Şöyle, geçtiğimiz yıl konuyla ilgili olarak ilgili daire başkanlığında bir toplantı yaptık. Ulaşım Teknolojileri ve Raylı Sistemler Daire Başkanlığı'nda yapmış olduğumuz toplantıda bazı konuları dile getirdik. Özellikle Ankara'daki hissedilebilir yüzey dediğimiz iz yolları, sarı iz yolları çoğunlukla yapıldı. Sorunlarımız büyük ölçüde çözümlendi. Ancak metro güzergahında birçok sorunumuzun bulunduğu ve bu sorunların ivedilikle çözülmesi gerektiğini ifade etmiştik. Daire Başkanımız içinde bulunduğumuz yıl içinde bu sorunların çözeceğini, bu sorunlarla ilgili projelerin ivedilikle gündeme alınacağını ifade etmişlerdi. Ben de bunun üzerine Söğütözü ve Koru istasyonları arasında bekleme sahanlığı ya da platform dediğimiz bölümle rayların arasındaki Sarı çizginin üzerinde hissedilebilir yüzey bulunmadığını, bu yüzeyin ivedilikle proje kapsamına alınması gerektiğini söyledim. Bunun yanı sıra özellikle Kızılay İstasyonu ve çarşı katlarındaki hissedilebilir yüzeylerin birçok sıkıntılara yol açtığını, tahrip olduğunu, bazı yerlerde yanlış yapıldığını ifade ettim. Bankolar, kart makinaları ve akıllı büfelerin engellilerin seyahatlerini sınırlayacak şekilde montajlarının yapılmaması gerektiğini de vurguladım. Bir diğer konu ise Batıkent ve Sıhhiye istasyonları. Bu istasyonlar metro güzergahında. Sıhhiye istasyonunun Strasbourg girişindeki asansörün önünde bulunan merdivenlerin revize edilmesi, ortopedik engelliler için rampa yapılması hususu vardı. Bu konu Kent Estetiği Daire Başkanlığı ve Raylı Sistemler Daire Başkanlığı arasında bir yazışma iletişimi sorunu bulunduğunu ve bunların ivedilikle giderilmesi konusunda kendilerine ilettim. Batıkent İstasyonu'nun Gimsa çıkışındaki karşılıklı merdivenlerin de özellikle ortopedik engeller için revize edilmesini ve bu konunun da daha önce ele aldığımız bu konunun da ivedi bir şekilde çözüme kavuşturulmasını ifade ettim. Ankara üzerindeki sahanlık ya da platformla tren arasındaki kapıların önündeki boşluklar ortopedik engelliler için çok çok önemli. Buralarda da yeterli önlemlerin alınmadığı konusunda da kendilerine vurguladım özellikle. Ankara üzerinde bulunan Emek İstasyonu'nun Beştepe çıkışındaki yine aynı şekilde asansörün önünde bulunan merdivenlerin revize edilerek ortopedik engelli, yaşlı, puset kullanan aileler için engelli rampası bizim derneğimiz tarafından mücadele edilerek hizmete alınmış oldu. Bunların tamamını engellilerin ulaşımı konusunda elimizden geldiği kadar mücadele ediyoruz.
Çok teşekkür ederim Şerafettin Bey. Son olarak Ankara Büyükşehir Belediyesi EGO Genel Müdürlüğü tarafından hizmete sunulan Başkent Mobil, EGO Cep'te, Ankara Kart uygulamalarındaki eksikliklerle ilgili konular gündeme geldi mi?
Evet, bu da önemli bir uygulama. Akıllı telefonlar ve bilgisayarlar üzerinde çalışan bir uygulama. Bu uygulamaların özellikle Başkent Mobil'in engelsiz ulaşım penceresini açtığımızda bulunan eksiklikler, özellikle görme engellilerin otobüse haber ver butonuna ulaşması konusundaki birçok engellerin kaldırılması, burada güncellemenin yapılmadığı yönünde kendilerine ifade ettim. EgoCep'te uygulaması ile ilgili olarak da EgoCep'te'nin erişebilirliğinin çok iyi olduğunu, ancak EgoCep'te de özellikle görme engelliler için otobüsün mevcut olduğu durak ve gelecek durağın isimlendirerek EgoCep'te üzerinde kodlanmasını söyledim. Bu konuda da kendilerinden söz aldım. Bir diğer konu ise Ankara Kart. Ankara Kart uygulamasında da etiketsiz bölümlerin bulunduğunu ve o etiketsiz bölümlerin özellikle simge, logo gibi işaretlerin ne anlama geldiğiyle ilgili yazı ile belirtilmesini söyledim. Bu konuda da bize yardımcı olacaklarını ifade ettiler. Değerli Beyazbaston Gazetesi takipçileri, kanalımızı beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.
Ben teşekkür ediyorum Şerafettin Bey. Bu verdiğiniz güzel bilgilerden dolayı Ankara engelsiz erişim ve erişebilirlik konularındaki vermiş olduğunuz kamuoyu çalışmalar tarafından izlediğimiz ve desteklediğimiz bu çalışmaların devamını diliyorum. Başarılar diliyorum. Engelli aileleri ve engelliler adına bu çalışmalarınızı ilgiyle takip ediyoruz. Teşekkür ederiz.